Biraz havuza gir.
Şimdi sessizce havuza girme videosu çekiyoruz.
Havuza şey, hayır hayır, ayağını soksun, sen de onu Uras'a itsin, tamam mı?
Evet tamam.
Yok. Atlayacağız.
Sessiz. Sessiz. Mintek yasak burada ona. Çıkın.
Yakında YouTube'a mı bekliyorsun?
Evet.
Ya arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Sessizce. Sessizce havuza girme videosu çekiyoruz. Hadi.
YouTube kanalı evet arkadaşlar.
Çaktırmadan.
Bugün saat bir beğeniye kadar bekliyorum. Bir beğeni kadar bekliyorum.
Ne bir ya, bin. Bin beğeni.
Bir beğeni kadar bekliyorum.
Hadi çıkın.
Bir beğeni kadar bekliyorum.
Çıkın.
Arkadaşlar en az 5 beğeni.
Senin kıyafetini atayım mı? Kıyafetini atayım mı havuza?
Yok hayır hayır. Yok.
Niye?
Yok yok.
İteleyeceğim çaktırmadan.
Bence güzel.
Hadi geçin.
Arkadaşlar bugün ben sen arkadaşlar ben bugün 100 onu atarsan beni de atar.
Geçin çaktırmadan size iteleyeceğim. Evet.
100 kalp istiyorum.
Tamam hadi.
Arkadaşlar ben bugün 100 kalp istiyorum.
Tamam hadi bakalım.
100 kalp.
Hadi bakalım sessiz olalım. Yüksel'e yakalanmadan denize ama havuza
Havuza ne videosu çekiyoruz.
şimdi iteliyoruz. Hadi bakalım. Gece gece havuza gizlice girme videosu. Çaktırmadan geçin, sıraya girin, ben birer birer iteleyeyim sizi.
Hayır hayır hayır.
Evet evet evet, sen kolluğunu getir.
O konu.
Kolluğunu getir. Kolluğunu getirir misin?
Havuza mı gireceksin? Hayır.
Hayır girmeyecek. Size ayaklarını sokacağım.
Yok yok, öylesine şey yapacaktı.
Sadece bacaklarını sokacağım.
Yasak mı?
Yasak.
Yasakmış. O zaman yanlışlıkla düşerse?
Sadece ayaklarını sokacağım.
Oo, hiç kıramaz. Yarın yolculuk var. Götünü kırarsan
İyi, Yaren ne Yiğit nerede?
yarın burada Yiğit nerede?
Şimdi biz sana şey yapacağız biz. Biz seninle sohbet etsek, bu çocuklar şey yapsa, kendi kendilerine oynasalar.
Olur.
Tamam hadi bakalım. Sen kolunu tak da iyi, Yaren seni tutsun.
Kaç, kaç, kaç.
Ya havuza mı girecek ya?
Hayır, ayaklarını sokacak sadece. Ayaklarını sokacak. <laughs>
Oğlum olmaz lan havuz bu saatte.
Kolunu getir. Ya hayır, ayaklarını sokacak.
Tamam ya, biz şey yapacak. Koluna takmak istedi kolluğunu. Çok eğleneceğiz. Hadi bakalım. Yüksel'e yakalanmadan havuza girme videosu. Sıraya geçin. Çabuk. Yüksel sen telefonun çalıyor galiba. Bir bak.
Aliye. Yok Aliye değil. Alo. Buyurun. 3 kilo hıyar.
Konuşuyor.
Hadi hadi.
Çengel hıyarı.
Çabuk çabuk çabuk.
Terliğini çıkar, terliğini çıkar.
Yarım kilo domates.
Terliklerini çıkar.
Terliğini çıkar, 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 çıkar.
500 gram soğan.
Çabuk çabuk. Geliyor. Terlikleri kapatsın.
325 gram brokoli. Evet.
Çaktırmayın çabuk Yüksel'e çaktırmadan.
Atla, atla, atla.
Hadi geldi geldi.
Atla, atla. Terliklerim.
Ya boş ver havuz terliklerini.
<laughs> Bak yani çaktırmadan hadi.
Yiğit hayır.
Çaktırmadan.
Yiğit hayır.
Çaktırmadan. Çaktırmadan. <laughs>
Yiğit hayır.
Atla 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 atla.
Anne ben de patiklerimi giyeceğim.
Boş ver patiğini, boş ver gece gece.
Anne.
Atla hadi.
Ya ama
Allah! Yüksel kendi eliyle attı. Yaren de at.
Burada girebilir miyim? Ama dur ya. Abi. Baba biz de girebilir miyiz? Yüksel abi biz de girebilir miyiz?
Hayır.
Hadi atlayın.
Girelim mi? Bizi burada bekleyin ha. Bak sakın beğeni atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.
Saat 11 hayır.
Evet.
Tamam, son kez. Son kez tam çıkacağız.
Bir kere.
Saat 11.
Çıkacağız çıkacağız çabuk. Hadi Yiğit bir yüz bakalım, bir yüz.
Bir kere.
Atla.
Hadi biraz girelim ya.
<laughs> Çok iyi.
Hadi ben gidiyorum.
Güvenlik görevlisi Yüksel'den izini kopardık.
Evet hadi.
Havuzcu Yüksel bize izini verdi.
İzin veririm.
Baba sen de.
Neyse gece gece böyle bir video çektik arkadaşlar. Ama şu suyun güzelliğine bakar mısınız?
Biraz gizli oldu arkadaş.
Su sıcak değil mi?
Evet. Sonra siz de hem de. Arkadaşlar bana bakın. Arkadaşlar bana bakın. Arkadaşlar bana bakın.
Yarencim hasta olursunuz.
Ya bir iki dakika geç çıksana, üstlerini değiştirsinler.
Hadi gidelim hadi.
Hadi. Böyle girme.
Hadi giyin, hadi giyin, gir girecek.
Arkadaşlar bakın bana bakın.
Tamam o zaman denize de sen orada girmesin. Bu sakız kimin lan?
Benim al.
Su sıcak aslında.
Evet su sıcak. Hadi atla Yiğit bir tane daha. Hadi bakalım. Çok eğleniyoruz arkadaşlar gece gece. Yalnız havuza girme videosu. Ay Yaren girsene, seni bekliyoruz. Beğenilerimiz kalacak. Yaren gel iteleyim seni. Kıyafetinle gir gel. Ay manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi ya.
Ilaslıyor galiba.
Uraz bir gece gece havuza girme videosu çektik.
Elaslıyor ya.
Yiğit. Sen de mi gece gece havuza giriyorsun? Bu kaçıncı gece havuza girişin? Aha.
Ne oldu?
Işıklar kapandı.
Neden?
Gece oldu artık. Çıkıyoruz havuzdan. Hadi bakalım.
Neden?
Haydi.
İlaslama oluyor.
Havuz videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Beğeni ve like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz.
Uras girme girme ilaçla.